Çok hataları oldu, olmuştur mutlaka Hakan'ın. Seninle evliliğinde, belki önceki evliliğinde, belki kendi genel hayatında. Onlara hiçbir şey diyemem ve yargılayamam. Ha ben burada şahit olduklarımdan evet kızdığım noktalar var. Kendisine de söyledim zaten. Naçizane bir kardeşi olarak. Ama şimdi bu işin yolu yordamı var. Bu çok büyük bir iddia. Bu o çocuğun hayatını da ilgilendiriyor. Bak şimdi bir evlilik yapmak üzere o kadın, onun da hayatını ilgilendiriyor. Ama ortaya böyle bir şey atıp geri çekilemezsin.
Ama bak
Yani şimdi o hanımefendinin ya bizi araması lazım ya babalık testi için mahkeme kararı çıkartması lazım bir.
şimdi bir dakika, bir dakika. Bak, bir dakika.
İkincisi sana şunu soracağım Hakan.
Nişanlısını arattırıyorsunuz, bir dakika. Nişanlısı bağlanıyor.
Kendi niye bağlanmıyor?
İsmini vermiyor.
Evet. Haklısın.
Adam diyor ki Hakan'a benziyor. Oldu.
Olmaz.
Şimdi bak eğer sen zaten bu kanala bağlanıyorsan, bu canlı yayına bağlanıyorsan ve yarın öbür gün bu adam, bu insanla evleneceksen, peki nasıl oluyor da Hakan'ın aynısı?
O konuda katılıyorum Hakan sana.
İnsan bunu söyler, hangi erkek söyler bunu ya?
Valla bana da çok garip geldi. Pek tutarlı değil.
Bana acayip garip geldi yani.
Öyle söyleme.
Yani hanımefendiyle konuşsaydık keşke.
Şimdi sokaktan birisi de arar. Ben işte hanımefendinin nişanlısıyım. Evleneceğiz. Evleneceğiz. Aynı Hakan'a benziyor. Oldu.
Hayır bu çok sindirilmesi kolay bir şey de değil. Hangi erkek merak ediyorum içinizden yani evleneceğiniz kadın için bir bağlanıp da yani evet Hakan'ın çocuğu bu senin çocuğun deyip hadi başka da bir şey demiyorum iyi günler demek çok saçma, çok havada, çok afaki geliyor bana bu konuşmalar.
Onun ben midesini sorgularım yani. Ne oldu şimdi?
Ama Hakan sana başka bir şey soracağım.
Surata bak.
Kafanda en ufak bir soru işareti acaba hiç düşündün mü?
Tabii.
Acaba olabilir mi? Dur.
Ben cevap veririm. Bana 1000 kere söyledi.
Sana Hakan sana soruyorum.
Evet.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sen hiç ufacık bir şüphe kırıntısı...
Ne demişim ben?
1000 kere söyledin. Belki olabilir dedin.
Aa.
Ya. Ben dedim ki git böyle bir şey bak dedim. Ben 1000 kişi.
Abi sen var ya hayatımda gördüğüm acayip derecede olayları çarpıttıran bir insansın. Ulan ben sana açıp da göstermedim mi?
Aa. O zaman ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben sana raporu göstermedim mi?
Ben bundan sonra senin hayatına karışmıyorum. Çocuğun mu çocuğun değil. On sen ilgilenirsin. Bundan sonra ben bugün kararımı açıklamak için buraya çıktım.
Ya yazıklar olsun sana ya vallahi.
Ben bundan sonra da herkes bilsin, duysun. Ben bu adamdan boşanıyorum. O hanımefendi eğer o çocuk bu beyefendi de gelsin kendileriyle görüşsün, mahkemeleri yapsın.
Ben boşanma davasını ben açıyorum.
Ben açıyorum.
Büyükçekmece'de açıyorum davamı. Kendi haklı olduğum sebeplerden dolayı. Tamam. Sana da hayatta başarılar dilerim. Teşekkür ederim. Daha ben açıyorum davamı. Ben artık geriye dönmem. Asla dönmem. Dönersem namerdim. Dönersem namerdim. Sözlerden hiçbir zaman geri dönmedim. Ona da verdiğim sözlerden geri dönmedim. Ama eğer o O beni zor duruma sokmak veya böyle canlı yayınlarda karalamak, kampanyalar başlatmak gibi bir şeyler varsa kadın kadına el ele versinler.
Ben burada böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
O zaman sen ona soracaksın avukatına, o kişinin avukatına, tuttuğu avukata.
Ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum.
O adam dediği tek şey var.
Şimdi
Ben konuşmadım, sesimi çıkarmadım şu ana kadar. Ve Zuhal Hanım'a dedim ki burada konuşulacak şeyler değil. Senin de bilmediğin çok şeyler var.
Evet. Evet dedi.
Bak bazı şeyler konuşulmaz. Neden? O kişiyi de rencide etmek, yani onu da küçük duruma düşürmek istemem. Canlı yayında nişanlısı bağlanıyor. Allah mutlu etsin. Kim olduğunu da bilmiyoruz. İsmini de vermiyor. Sokaktan geçen bir vatandaş da olabilir. Böyle olmaz. Böyle olmaz.
siz şimdi veda ettiniz, buradan çıktınız.
Evet, bu konuda haklı.
Ne efendim?
Benle veda etmedin mi? Bitti. O zaman benimle niye konuşuyorsun?
Ne demek? Ben sana doğruları anlatıyorum.
Anlatmak zorunda değilsin ki.
Doğruları bil, bilmeden.
Büyükçekmece'de mahkeme açacaksın, çıkıyorsun. Herkes de arkanda maşallah ablalarımız.
Evet. Çünkü sen bunu planlı olarak yaptın.
Hayır.